Herkese merhabalar. Doğayla iç içe. Böyle bir dedim pazartesi sabahınıza güneş gibi doğayım. <laughs> Evet değerli dostlar. Bu akşam inşallah 21.30'da canlı yayın yapacağım, o ayrı. Ama MüjdeAr, biliyorsunuz Müjde Ar'ı biz yaştakiler tanırlar. Ne güzel komşumuzdun sen Fahriye abla diyeceğim ama hiç öyle diyemiyorum. Tabii ki şimdi belli bir dönemde hep belli isimler vardı. İşte Harika Avcı vardı, köşesine çekildi. İşte Ahu Tuğba vardı, o farklı bir boyutta işte vefat etti. Böyle hepimizi o da çekildi Amerika'ya falan. İşte MüjdeAr da o dönemde Serpil Çakmaklı. Bunlar o dönemin en cesur oyuncularından biriydi. Ki Müjde Ar'ın annesi Aysel Gürel'in çok güzel şarkı sözleri de var. Yani şimdi onu da inkar edemeyiz ama Müjde Ar'ı biz işte o dönemin, bizlerin çocukluğunun, gençliğinin döneminin cesurca sahnelere imza atmış isimlerden biri. Neyse tabii neticede onlar kendi adlarına, oyunlarını, sanatlarını yapıyorlar. Tabii yaşlandılar artık, kenara da çekildiler ama bunlarda enteresan bir zihniyet var. Şimdi MüjdeAr bir alışveriş merkezine gidiyor eşiyle birlikte. Ve eşiyle birlikte alışveriş merkezinde dolaşırken bu onların alışık olmadığı bir şey değil. Yani bütün ünlülerin, bu hani benim için de geçerli ama bu oyuncular, şarkıcılar bunlara daha çok rağbet gösterir magazinciler. AVM'de magazinci çocuklar vardır. Onlar da işinin peşinde. Bir ünlü gördükleri zaman röportaj alırlar, şunu yaparlar, bunu yaparlar, haber olur falan. Zaten bunlar daha yeni yeni ünlü olurken bu MüjdeAr'ı da böyle, bugünküler de böyle. Magazincilere bazen para verip haber yaptırırlar ama ne zaman ünlü olurlar, paraları olur. Ay çekmeyin çekmeyin, ay özel hayatım şöyle şöyle. Ya özel hayat kurgulayıp magazincilere verenleri de biliyoruz. Neyse, MüjdeAr yaşlanmış, biraz da rahatsızdı falan. Eşiyle AVM'de yürürken bunlar magazinci çocuklar geliyor. Şimdi artık biliyorsunuz cep telefonuyla da çekilip magazin haberi yapılabiliyor. Çocuklar da geliyorlar böyle işte soru soruyorlar, Müjde Hanım merhaba falan derken birdenbire MüjdeAr gülümserken gördüğü zaman birdenbire bir boyut değiştiriyor. Böyle ne yapıyorsunuz siz? Falan böyle hareketler. Şimdi o görüntüler var, onu ben size izleteceğim şimdi. Acayip acayip hareketler yapıyor. Fakat olay nereye bağlanıyor biliyor musunuz? Şimdi konuşayım da sonra görüntüyü vereceğim size. Bunları bir azarlıyor, aşağılıyor. İşte böyle siz kimsiniz beni... Bak şuna katılırım. Kadın şunu der: lütfen beni çekmeyin, üstüme çullanmayın. Yani görüntüde de üstüne çullanan yok. Neticede bir metre öteden şey yapıyor. Çocuğu acayip bir şekilde taciz ediyor, hakaret ediyor, aşağılıyor. İşte diyor şöyle ve bunları normal olarak yapıyor. Yani hakaret ediyor, aşağılıyor, azarlıyor. Anlatıp bir kişiyi azarlıyor. Orada da Başka bir magazinci çocuk onu sakinleştirmeye çalışıyor. Yani Müjde Hanım sizi seviyoruz, rahat olun falan, görüntülerde izleyeceksiniz. Derken o azarladığı çocuğa diyor ki işte hangi kanal mı ne diyor neyse Beyaz TV dediği anda Beyaz TV tabii. Şimdi Beyaz TV biliyorsunuz muhafazakar ki bana göre muhafazakar da değil de ben bazı programlarını hani ben Osman Gökçe'yi severim. Orada da arkadaşlarım var ayrı, ben de çıkıyorum. Ama yani böyle çok da muhafazakar bir kanal diyemezsiniz ama çizgileri belli, sağ görüşlü, yani duruşu belli nedir? İşte benim düşüncemde bir kanal. Ama herkese de ekranlarını açıyor, açmıyor değil. Çok faşist ve sadist ve <laughs> olmadığı sürece herkesi de ekranlarını açan bir kanal. Yani kalkıp da böyle çok da böyle sofu bir kanal değil ama neticede bizim görüşümüzde bir kanal ve birdenbire ha Beyaz TV tabii falan diyor. Ve hemen orada bir yaftalama, bir ötekileştirme, aşağılama. Şimdi size görüntüleri vereyim, üzerine tekrar konuşalım. Siz de göreceksiniz birdenbire böyle gülümseyen bir insanın filmlerde oluyor yani. Ha, canavarlaşır. Öyle bir durum. Buyurun izleyin. Ondan sonra tekrar yorumlayacağım.
Sinirleniyorum.
Almaya başlasın.
Çocuklar bir şey söyleyeceğim ya.
Yok yok.
Niye çekiyorsun?
Hayır dur tamam indir indir.
Üstüme niye çullanıyorsun?
İndir indir.
Üstüme niye abanıyorsun?
Hayır hayır. İndirin arkadaşlar.
Terbiyesizlik bu ya.
İndirin arkadaşlar. İndirin arkadaşlar. Kızdırmayalım Müjde Hanım'ı.
Terbiyesizlik.
Tamam Müjde Hanım tamam. Sakin olun lütfen. Özür dileriz.
Ya üstüme çullanıyorsun ya. Daha kötü ne yapacaksın?
Hayır. Tamam.
Ben görmedim ki mikrofonunuzu, korktum ya.
Şey yapmayın. Tamam.
Çekiyorsun sen ya.
Tamam, niye ama bağırıyorsun?
Sen niye çekiyorsun?
Tamam, bağırmayın.
Cevap ver bana.
Ben işimi yapıyorum.
Başkasıyla konuşurken o benim özel hayatım ve mahremiyetim.
Tamam, ben de işimi yapıyorum.
Senin öyle bir işin yok.
Neden olmaz? Beyaz TV'de çalışıyorum. Beyaz TV'de Barış aldım ben.
Beyaz TV'de mi çalışıyor? Ha belli nerede çalıştı.
Evet.
Müjde Hanımcığım çok sağ olun.
Kötü bir şey yapmadık size.
Kusura bakmayın özür dileriz.
Sen gel.
Yandılar ya.
Çocuklar olmaz. Olmaz.
Onlar da bizim kardeşlerimiz abla ya.
Hayır.
Yani.
Dangalak. Dört kişi birden etrafını hırlı mıdır, hırsız mıdır, bıçak mı çıkaracak, tabanca mı çıkaracak?
Haklısın.
Korkuyorum.
Seni çok seviyorum.
Ama şikayet edeceğim ben bunları yönetime.
Etme abla boş ver.
Ha, edeceğim.
Yapma kurban olurum ben sana. Onlar da aynı bizim arkadaşlarımız.
Edeceğim. Sen kimsin?
Ben magazin burada. Sosyal medya içerik üretiyorum ama ben 17-18 yıllık gazeteciyim abla.
Korktum. Dört tane simsiyah, hepsi sakallı.
Bir şey söyleyebilir miyim abla?
Ha.
Yıllardır seni görmüyorum. Bırak çünkü gel bir sarılayım sana. Çok özledim ben seni. <laughs>
Gördünüz mü? İnsan yani birden hayret ediyor. Sonra bir de o Beyaz TV'den olduğunu öğreniyor.
Onu böyle hemen dışlıyor, öbür çocuğa gel sen bakayım benimle. Yani sen bendensin, gel sen benimle konuş. Oysa ki öbür magazinci çocuk bütün arkadaşlarının adına Allah için konuşuyordu. Oradaki gördüğünüz en son hani sen gel benimle diyor ya. Yani ben seninle röportaj yaparım. Bunları ben adam yerine saymıyorum gibilerinden böyle bir aşağılama, ötekileştirme derken işte böyle bir olayla gündeme geldi. İşte bak bunların kafa abi değişmez. Hani ben size bir şey söyleyeyim mi? Beyaz TV komple onların istediği gibi program yapsa da eğer sen veya birisi veya ben fark etmiyor. Asla ve katiyen sizi kabul etmiyorlar. Böyle bir dışlama, böyle bir ötekileştirme, hemen bir aşağılama, hemen bir hor görme, hemen bir yok sayma. Sanki bu ülke sadece onların. Bu zaten bakın kültür en önemli mücadele unsurlarından birisidir. Sanat ve kültür. Yani bizler yıllarca hep bunların şarkılarıyla, geçen Onur Akın da bir şey söyledi ya, yani kendince evet bizim suçumuz bunları dinlemek. Yani ben şunu söyleyeyim, ben müziği seviyorum. Yani emin olun yabancı şarkıcıları dinleyelim. Çok daha iyi ama çoluk çocuk bizim çocuklarımızın çocukları bir nesil. Kimler vardı sanat ve kültürde? Sanat ve kültür adı adına, sinema adına bunlar vardı. İşte Recep İvedik'in, Cem Yılmaz'ın küfürlü birinin filmleri, öbürünün de filmleri, stand-up gösterileri. Hep bunların zihniyetiyle gülündü, ağlandı, izlendi. Bak hala ne güzel komşumuzdun sen Fahriye abla. Yani ben Müjde Ar'ın filmlerinde hani konulu film dediğin zaman o zamanın şeyine göre tamam hikayeleri, Fatma Gül'ün suçu ne mesela, bunlar gibi şeylerde. Hani böyle bunlar kendilerini bu ülkede tek otorite ve yaptıkları şeye bak, okey sanat ve kültür yaptınız. İyi de tamam da sanat ve kültür adına ben yabancı filmleri çok daha fazla seviyorum. Şimdi şimdi yeni diziler yapılıyor. Mesela gerçek bir sanatçı hiç ideoloji benimsemez. Gerçek bir sanatçı eğer TRT'deki Payitaht iyi bir dizi ise bunu takdir eder. Ama maalesef bunlarda böyle şeyler yok. Anlatabiliyor muyum? Yani bunlar sadece kendi oynadıkları, kendi söyledikleri ve bunların sanat ve kültür diye bizim topluma pompaladıkları çoğu sanatla ve kültürle de alakası yok. Sadece insanların işte dikkatini çeken cinsellik, dedikodu, şu bu bilmem ne. Ama İşte bir insan 7'sinde neyse 70'inde de o. Yani Müjde Ar, sen bilmem kaç yaşına gelmiş bir kadınsın. Neredeyse çocuğun yaşındaki çocuklar işlerini yapmaya çalışıyor. Hani şunu da anlayabilirim. Şunu dese ya çocuklar lütfen uzak durur musunuz? Ve bu benim özel hayatım. Biriyle konuşuyorum. Uzak durun falan. Ama sen aynı görüntülerde olduğu gibi neredeyse saldırıyorsun. Şimdi ama böyle böyle mesela işte Hadise'yi Oytun Erbaş hareketlerini ve sahnesini pornografik olarak nitelendirdi. Yani bunu ben söylesem kıyamet kopar ama gerçekten artık göğüs göstermek, kalça göstermek. Yani Gülşen yine sahne almış. Yani yine bikiniyle sahneye çıkıyor. Ama işte gidiliyor, izleniyor ve bunlar para sahibi oldukça şöhret ve güç sahibi oluyor. Ve kimseyi de takmıyorlar. Ve sizin çocuklarınız, torunlarınız bunlarla büyüyor. Aynı şey çizgi film için de geçerli. Hani Türkiye'de bir dönem ünlü olmak için soyunmak gerekiyordu. Gerek filmlerde, gerek şarkılarda, gerek özel hayatlarda. Mankenler free kick veriyordu. Veya mankenler işte defilede haber olmak için, hepsi değil de bir kısmı ah yanlışlıkla işte iç çamaşırı açılıyor veya işte bikinisi açılıyor, göğüsü gözüküyor falan. Ah göğüsü gözüktü. Şimdi herkesin her tarafı gözüküyor. Hatta işte Hadiseyi pornografik buluyorlar. Gerçekten yani belden aşağı artık çalışıyorlar. Ve Türkiye'de sanat ve kültürün adını bunlarla doldurdular. Hep diyorum ya, bir nesle soyunmayı cesaret, edepsizliği maharet. Anlatabiliyor muyum? Ahlaksızlığı meziyet diye pompaladılar. Sonra sokaklarda değerli dostlar, sokaklarda mikrofonlara çıkıyorlar. Bakın şimdi bir görüntü izleteceğim. Vallahi utanırsınız. Yani ben izlerken utanıyorum ama yani genç kızların dediklerine, yani şunu bir izleyin, üzerine konuşalım. Okey.
Benim bir tane sevgilim var. Gerizekalının teki. Her gün aldatıyorum.
Sevgilimi başkasıyla yatarak aldatıyorum.
2 senelik sevgilimi aldatmıştım.
Sevgilimi daha önce aldatmıştım.
Grup yaptım. 6 kişiyle. 4 kişiyle aldatmıştım.
Yani insanın dili tutuluyor. Bu görüntü yeni değil, anlatabiliyor muyum? Ben bu görüntüyü çok önce de görmüştüm, paylaşmıştım. Yine gündeme düşmüş. Ya bak, yaptığından utanmıyor. Yaptığını herkese anlatmaktan utanmıyor. Çünkü onun bir gayri ahlaki bir şey olduğunu bilmiyor. Normalleştirmiş. Yani grup yapmış, af buyurun. Onu yapmış, bunu yapmış ve bunları sevgilisine aldatmış, arkadaşıyla aldatmış ve bunları bir başarı olarak görüyor. İşte biz nesle yapılan en büyük kötülüklerden biri bu. Ahlaksızlık, edepsizlik, hayasızlık normalleştirildi.
Mahremiyet diye zaten bir şey kalmadı. Ama sahnedeki en şey kıvrımlarını gösterirse, o mendil değiştirir gibi sevgili değiştirirse, öbür taraftan birileri çıkıp özgürlük derse, çocuk gelinlere karşıyız, 13 yaşında bakirelik gelmiş erkek kız fark etmez. Çocuk damatlar ve çocuk kadınlar fink atıyor. Kürtajlar falan, bunlara hiç kimse bir şey demiyor ama çocuk gelinler, ikisi de vahşet bana göre. İkisi de skandal, ikisi de facia. Çocukların hayal kurması gereken yaşta sevgilileri var, cinsel hayatı. Biri çıkıyor radyoda 17 yaşında işte eve gelmiş de annesi ne anlatmış da işte cinsel hayatını da doktora gitmiş de onu söylemiş de bunları anlatıyorlar radyolarda. İşte en çılgın yaptığın şey nerede? İşte ve otoparkta sevgilimle seviştim gibi bunları radyo programı, herkesin gençliğin işini gözüne soktukları bu. Ve sonra işte sokak röportajında diyorlar ki yaptığın en şey grup yaktım. Öyleydi. Sanki yedin mi? Mercimek çorbası içtin mi? Evet. Nasıl? Yani falan. Bak yemin ediyorum bu düzeye indirmişler. Kahve nasıl? Ya falan. 6 kişiyle grup yaptım. Çok özür diliyorum. Nasıl? Yani idare eder falan. Bu mu ya? Ama işte biz geçmişten bu zamana, bizim zamanımızda bak kuralları yeni nesle baskı diye bütün kuralları ortadan kaldırdılar. Bizim zamanımızda kural, çekindiğimiz şeyler hepsi kendimizi koruma mekanizmamızdı. Ama ay baskı yapmayın, ay onu yapmayın bunu. Abi ah sokakta görüyorsun millet grup da yapmıyor. <laughs> Sevgilisini aldatıyor, onu yapıyor, onu yapıyor. Öbürü kocasını aldatıyor. Evlilikler. Öbürü kalkmış, size daha önce söyledim ya, kadın cinsellik yok efendim. Yani ben utandım ya. Yok onun onda hakkı varmış, kul hakkını bitirdik. Onların hakkı ama bu gerçekten özellikle yapıldı. Bizim toplumda buna balıklama atladı değerli dostlar. Ya yemin ediyorum izlerken utanırdık. Onlar anlatırken utanmıyor. Bunların aileleri, bunlar bir de var ya sokakta bunun yayınlanacağını biliyor. Sadece kendisine değil, bak arkadaşını anlatmıyor. Bütün Türkiye'ye anlatıyor. Medyaya anlatıyor. Bunların ailelerini ben merak ediyorum. Nasıl anne babaları var? Hiç kimseden utanma, sıkılma yok. Ar damarı çatlamış dedikleri grup işte bunlar. Eskiden abi adam karısını aldatırdı ya da kadın kocasını aldatırdı. Bir saklı bir şey yapardı. Bir ay, şimdi bakıyorsun gündüz kuşağı programlarında seni aldattım bir de 2 aylık hamileyim. <laughs> Gülerek anlatıyor. Öbürü çocuk kocasından çıkmadı diye zıplıyor. Bir Amerika'da böyle bir dava oluyor. Ben bunu izledim. Gerçekten adam DNA testi istiyor. Hakim de siyahi bir hakimdi galiba. Fark etmez, beyaz, siyahi.
Neyse, kadın hakim DNA sonucunu açıklıyor. Diyor ki işte atıyorum Mr. Brown diyelim. Mr. Brown diyor, üzgünüm çocuk sizden değil. Kadın çığlık atıyor falan. Hakim bir sinirleniyor. Adam ağlıyor. Kadın bir seviniyor çocuk ondan değil diye. Aynı bizim Gündüz Kuşağı programında olduğu gibi. Hakim o kadını var ya bir azarlıyor, bir azarlıyor, bir azarlıyor. Ben size var ya anlatamam. Hakim sinirleniyor. Bir azarlıyor. Affedersin hani ağzına ediyor derler ya. Yani her millette var. Ama şunu söyleyeyim. Benim üzüldüğüm bunların bizde bir böyle sanki modernlik, sanki bir çağdaşlık, medeniyet olma falan olma, bu olma değil. Bunlar kısaca ahlaksız olma. Ama dedim ya, bir nesle soyunmayı cesaret, edepsizliği maharet, ahlaksızlığı meziyet diye normalleştirdiler ya. Ve anne babalar da bunlara çanak tuttular. Aile olmak ne demek unuttuk. Bak ben bu videoyu çekerken bugün anneler günüydü, pazar günü. Benim oğlum eşiyle birlikte Ankara'ya gidecekler. Biz de köydeyiz. Annem de köyde. Aslında dün gideceklerdi. Dedim ki niye pazara aldınız? Anneciğim ama dedi anneler günü bugün, siz de oradasınız. Bak yollarını değiştirdiler. 3 saat geç gittiler. Hiç önemli değil. Anneme ve bana şu çiçekleri almışlar. Böyle kocaman, bak o gösterişli çiçekler var ya, şunları almışlar. Anlatabiliyor muyum? Gelirken telefon açtılar. Çayı koyun, pide yaptırıyoruz. Geldiler, bizi öptüler, pide yedik. Hemen masaya böyle bir çay, şu çiçeklerimiz o kadar kıymetli ki. Hiç bana böyle 100 tane bilmem ne şey değil. En önemlisi ne biliyor musunuz? En kıymetli olan aile olmak bu. Seni, ne var ne olacak, her sene kutlanıyor bu. Oradan geçmiyor. Duygu var ve yolunu değiştiriyor. Bir gün geç gidiyor annesine ve anneannesine uğramak için. Bunu oğlum da gelinim de yapıyor. Allah gelinimin ailesinden de razı olsun. Böyle bir durum. Ama şimdi duygu yok, anneye babaya saygı yok, aile olma olgusu gitti. Anne babalar çocukların maskarası haline döndü. Maymun oldular ya çocukların karşısında. Çocuklar ne derse ama nasıl yaptılar bunu? Baskı yapmayın, ay sıkmayın, onu yapmayın. Abi bak kuralları, bütün kuralları ne olursa olsun bunlara siz baskı derseniz çocuğa sınırlar koyacaksın abi ya. Sınır koyacaksın. Sen sınırlarını koymazsan o sınırları aşar geçer, ondan sonra da toparlayamazsın. Bak her ülkenin sınırları var ve sınır güvenliğini ordusunla koruyor.
Bir insanın da sınırları var. Bunu da neyle koruyacağım? Eğitimle koruyacağım. Edeple koruyacağım. Din ve ahlakla koruyacağım. İnançla koruyacağım. Ama bizde sınır kalmadı. İnançta zaten sokağa çıkıyorsun. Selavat getirmeyi hep söylüyorum ya, bilmiyorlar. Kelime-i şehadet hak getire. Üç kulübü beelham. Eskiden yani gayrimüslimler bile biliyor belki şu anda. Bir her Müslüman yani hiç dinle alakası olmasa da bir üç kulhuvallahu bir elham bilirdi. O da yok şimdiki nesle, hiçbir şey yok. Gusül abdesti hak getire. Enteresan bir şekilde bu hale geldi. O yüzden şimdi Müjde Ar'ın ötekileştirmesi ne? Şaşayım mı? Hayır. Hayır. Ama işte bizim nesil bu tiplerle büyüdü. Kültür sanat diye bize onların yaptığı filmleri sundular. Veya bak şimdi sanatçı dediğin zaman şarkıcı, işte eskilere bak, Muazzez Abacı, anlatabiliyor muyum? O bu. Bunlar sunuldu. Çünkü niye o zaman baskı vardı. Bir taraf yapamıyordu bunu. Şimdi ondan sonra versiyon değişti. Şimdi çocuklara daha beterleri sanat, kültür diye sunuluyor. Sonra sen bu çocuklardan hayır bekle. Netice itibariyle bu zihniyetler değişmez. Hani seçimlerde aa bunlar değişti, çok sevimliler, şöyleler böyleler diyorsun ya, aha abi değişmez. Onlar sadece fırsat kolluyorlar ve o fırsatlarla birlikte ne yapıyorlar? Ha işte böyle Müslümanım diyenleri bir güzel kandırıyorlar. Neticede bilinçaltı değişmez. Beyaz TV dediği anda <laughs> kadın iyice böyle. Niye? Çünkü o onlar gibi düşünmüyor. Biz zaten yaşamak bile bize haram onlara baktığında. Gibi gibi. Evet değerli dostlar, dedim ya, maalesef böyle. Evet, herkese iyi bir pazartesi olsun. Hayırlı haftalar olsun. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum gerçekten. Böyle bir aile olduk sizinle ve sizlerle konuları paylaşmak aslında bana da iyi geliyor. Bu yüzden kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Beni izlemeye devam edin. Ve dediğim gibi ne kadar çok linki paylaşırsanız o kadar daha güçlü oluruz. Daha büyük oluruz. Daha çok sesimiz duyulur. Çok sağ olun. Hadi bakalım, herkese iyi akşamlar olsun. Ne diyoruz? Gölgelerin gücü adına değil, bir fincan kahvenin hatırına.